Şöyle bir Q atıyorum. Seni de alırım. Of. Onu bir harcamak istiyorum. Hadi bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Jungle Master Yi ile beraber olacağım. Neden Jungle Master Yi'yi seçtim? Çünkü 10 hit eşyalarından en fazla verim alan karakterlerden bir tanesi o. Bütün 10 hit eşyalarını üzerimize alıp taramalı tüfek gibi vurmaya çalışacağız. Ve karşımızda da Jungle'da Evelynn olacak. Videoya başlamadan önce arkadaşlar sizlere bir duyurum var. Kanalı izleyen izleyicilerimizin %95'inin abone olmadığını görüyorum. Video başlamadan önce hemen aşağıdaki abone ol butonuna basarak bu ve bunun gibi videoları kaçırmamanızı istiyorum. Let's go.
Begin.
Evet arkadaşlar, kırmızının oraya geldik. 3 saniye içerisinde kırmızımız çıkacak. Q yeteneğimi açtım ve direkt çarpımda kullanarak hızlı bir şekilde kırmızıyı kesmeye çalışacağım. Bakalım.
Protect yourself.
Buradan bütün jungle'ı temizlemeye devam edeceğim. İkinci yeteneğim olarak E'yi açıyorum ki gerçek hasar vurabilmek adına.
Never awaken me. Did you miss it? The focused mind is clear as stone. Doubt is the greatest enemy. Before speaking. Blade. This will be a harsh lesson.
Evet, bütün campleri kestim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde Evelynn'i almaya çalışacağım.
What?
Totemi atıyorum.
Do not.
Evet. Orada Evelynn alabilsem iyi olurdu. Hemen aşağıdaki kampları almak istiyorum. Bakalım Evelynn gelecek mi? Sıçrasını aldım.
Is an eternal student.
Tamam. Burada devam etmeyeceğim. W yeteneğimle canımı yenileyip hemen şuradaki böceği almak istiyorum. O bana güzel X ve aynı zamanda şey verecek. Altın verecek. Evelynn'imiz burada. Çarpımızı atalım.
Observe.
Tamam, bir şey yapamadı. En azından biz almış olduk. Şöyle bota doğru bir hızlıca gidelim. Canlar ne durumda? Evet. Canları fazla. Hemen aşağıdaki şu golemleri tekrar alarak devam edeceğim.
I will show you the path.
Teemo gank gelirsen bütün killleri sana salarım diyor. Geliriz. Tamamdır kanka diyelim şöyle. Bunu da kestikten sonra bir base atacağım.
One heart out of many.
Burada Q yeteneğimi veriyorum. Ondan sonra E yeteneğimi güçlendireceğim. Yani burada E yeteneğini de güçlendirebilirsiniz, True Damage'i arttırması adına. Ama karşıda çok tank olmadığı için hani True Damage'den ziyade direkt Q'yu güçlendirmek de yeterli olacaktır. Burada ilk eşya olarak Kraken gideceğim. Bu hem attack speed hem attack damage verdiği için güzel bir eşya. Paramız da yetiyor. Şöyle Teemo'ya geleceğimizi söyleyelim. Şimdi Yasuo güçlü bir karakter. 6. seviye olursa ve herhangi bir şekilde hortumu bize tutturursa güçlü vurabilir. Bakalım. Şimdi bizim buradan isteyeceğimiz Teemo'nun itmesi ve ölmemesi. Eyvahlar olsun ya. Biz gidene kadar Teemo öldü.
Let us begin.
Kötü oldu. Biz orman kamptan almaya devam edelim. Canı da az değil.
In me,
Teemo geliyorum diyor ama anlamadım açıkçası. Devam edelim kamplar almaya.
one
Evet, ulti yeteneğimiz geldi. Şimdi Yasuo'ya bir şeyler yapabiliriz diyeceğim ama Yasuo herhalde base atmaya gitti. Evet. Malzahar'a bakıyoruz. Malzahar'ın canı çok az. Ulti ile bir şeyler denemek istiyorum. Manası bayağı az.
one and
Şöyle bir Q atıyorum. Süper. Süper. Burada hemen buradaki minyonları da alacağım. Ahri yetişemeyecek çünkü. Güzel. Burada güzel bir tempo yakaladık. Şimdi farmları almaya devam edelim.
before strength.
4 farmımız var. Güzel.
A master stroke. The focus can pierce through stone.
Burada çarpımı atacağım kırmızıya. İlk ejder de aslında alev ejderi. Ejderi de bir ara almamız lazım. Güzel.
Did you miss
Q yeteneğimi arttırmaya devam ediyorum.
Isn't it
O kötü yedi orada charm'ı. Ve öldü. Devam ediyorum farmlarımı almaya.
Do not let your pride blind you.
Tamam. Şöyle de bir totem falan var mı diye bakalım. Evet, Malzahar güçlü, ultisi var mı bilmiyorum.
I will show you the path.
Şöyle bir korkutalım Malzahar'ı. Minyonları Ahri için tutalım en azından. Tamam. Şu maviye doğru devam edelim. Yasuo'muzun da canı az. Ya aslında biraz paramız var. 1600 gold. 1800 olunca Kraken bitecek. Evet, burada bir şeyler oluyor açıkçası şu an.
And motivation without purpose.
Görmüyorum ama. Hani Yasuo da bak. Aynen. Yasuo da görünmüyor. Korktum, o nasıl atlama ya? Yani mavimi alıyor olabilirler ama orada 1v2 beni keserler. Ne de olsa Master Yi oynuyorum. Biraz daha sakin oynamam lazım sadece. Evet. Şöyle bir gidelim. Ahri'ye. Seni de alırım. Onu da aldım. Süper. Orada güzel bir cevap vermiş olduk.
Let us
Bakalım. Malza şurada bir E tutturabilirse süper olur aslında. Q atıp dalabiliriz. Güzel bir E tutturması lazım sadece. Hani bir öpücük tutturması lazım. Hadi ah be, böceğine tuttu. Güzel denedi. Neyse, yapacak bir şey yok. Çok paramız var arkadaşlar. Bu parayla gezmek istemiyorum. Şimdi base atıp itemlerimi alacağım. Evet. Kraken'i bitirdim arkadaşlar. Bu beni bayağı bir scale edecek.
the weakest mind can
Şu Teemo'ya doğru gidelim. Aynı zamanda botumu ve iki tane hançer aldım. Şu an saldırı hızımız gayet iyi. Zaten ilk bundan sonraki bitireceğim şey de saldırı hızı botları olacak. Sonrasında on hit eşyalarından devam edeceğim. Buradan mesela Terminus'ta da gidebilirim. On hit olarak gerçekten güzel damage veriyor. Ondan sonra karşı AP hasarları için buradan Wit's End gidebilirim. İki tane AP hasar, hatta Shaco da AP gidiyor. Çok iyi olacaktır. Şimdi ultim var. Karşı güzel. Onu bir alalım hemencecik. Of, 2'de 2 attık, süper. <laughs> Arkadaşlar bence bu video bir like'ı hak ettiğini düşünüyorum. Hemen ben buradaki minyonları keserken girip videoya like'ınızı atıyorsunuz ve <laughs> bu videonun önerilmesini sağlıyorsunuz. Gerçekten güzel bir kill'di. Devam edelim.
stroke a true master, eternal student.
Buradan kuleyi de alacağım. Burada kule bana vurmasa güzel olacaktı ama altın altındır. Evet. Kuleyi de güzel bir şekilde aldım. Şimdi base atıp biraz Yasuo'ya doğru gidelim bakalım.
I will show you.
Evet, ayakkabımı bitirdim arkadaşlar ve Terminus'u kasmaya devam ediyorum. Burada benim orman büyük ihtimal <laughs> yalama olmuştur. Ormanı almışlardır. Jhin report falan diyorlar ama Jhin AFK da değil ve 2'ye 2 oynuyor. Hani burada konunu anlamadım açıkçası. Evet, gel bakalım Yasuo. Sen benim mavimi aldın ama aynı zamanda da kaçtın. <laughs> Yapacak bir şey yok. Devam ediyorum.
Durmak yok arkadaşlar. Devamlı farm alıp scale olmaya devam etmem lazım. Şu an 1550 gold'a ihtiyacım var. Bakalım.
Never awake the
Saldırı hızımıza bakar mısın ya? Taramalı tüfek gibiyiz. Şöyle bir gidelim. Evelynn orada ejderhayı aldı. Tabii yanında Jhin ve Shaco da vardı. Orada bir aynen kutu var. Kutuya dikkat etmek lazım derken zaten şey bastı Ahri. Şimdi burada hiç vision'ımız yok. Benim buraları toteme... Aha! Ona ne öyle? Wow. Şöyle A sağ tık yaparak gidiyorum. Ya burası çok tehlikeli.
Anger gives me direction without
Ama şöyle A sağ tık A sağ tık yaparak hani içeride biri varsa direkt vursun diye geliyorum. Şöyle bir bekliyorum. Totemimi atıyorum. Evet, hemen kırmızımı almaya devam edeyim. Çalmasınlar çünkü. Oradan da golemimi alacağım. Sonra da Jhin'i bir güzel tekleyeceğim.
doubt is the greatest enemy.
Ben direkt hatta Jhin'e gidiyorum. Yakalayabilirsem çok güzel olur.
Keep up.
Ultimi bastım. Durdurulamaz oldum. Evet, çok güzel. Çok rahat bir şekilde kestik arkadaşlar. Buradan minyonları da alacağım. Altın çünkü. Bizim takım bayağı kötü. Yani 0-3 Teemo'muz var. 1-4 Ahri'miz var.
Is mine.
Ve 1-4 yani 1-4 Teemo, 1-4 Ahri, 0-3 pardon Seraphine. Özür dilerim. Yani bu takımı bakalım taşıyabilecek miyiz? Şu an 5-0-0 oynuyorum. Hiç ölmedim. Ve herkesi çok rahat bir şekilde tekleyebiliyorum. Buradan bir Malzahar'a gidelim. Orta koridorda. Ultim yok. Keşke olsaydı.
Let us
Hadi bakalım Ahri. Hadi bakalım bir şeyler yapabileceğiz umarım. Şöyle bir Q. Çok fazla vuruyorum. Evet, o fake'i ona dikkat etmek lazım.
true master is an
Şöyle hemen canımı yenileyim W yeteneğimle. Yani. Ya da Yasuo'ya gideyim. Tabii Yasuo'ya gitmeden önce base atmam lazım. Eşyayı bitirdim. Yasuo'ya karşı güçlü oynamam lazım. Adam 3-2 oynuyor. 115 farmı var. Ya takım vermek için elinden gelen her şeyi yapıyor arkadaşlar. Bakalım 8 saniye ultim var. Yasuo'yu tekleyebileceğiz mi?
Many foes, one strike.
Devam ediyorum farmlamaya.
A master stroke. Do not
Evet, artık 1 gold vermeye başladı. O muhabbet de şu: eğer siz jungle oynuyorsanız ve koridor minyonlarını alıyorsanız belli bir minyondan sonra size 1 gold veriyor. Sizin çünkü lane'deki minyonları çaldığınızı düşünüyor sistem. Şöyle bir ult.
Onu da kestik. Süper. Şu an tarıyoruz arkadaşlar. <laughs> Resmen bu video çok güzel bir like'ı hak ettiğini düşünüyorum. Ve buradan gidip ben bu ultinin gücüyle daha yarısı duruyor. Şu kuleyi de almak istiyorum hızlı bir şekilde. Alamadık. Az vuruyoruz çünkü. 7-0 oynuyorum arkadaşlar. Hemen kuleyi de alalım. Aa, burada yatmış olabiliriz derken son dakika ya. Tam hayatta kalacaktım ama kulenin altında kaldım. 7-1-1 oynuyoruz. Buradaki kill de Ahri'de kaldı. Bakalım. Doğduktan sonra devam edeceğiz.
Wujo.
Evet, orta koridora gidiyorum arkadaşlar, doğduk. Burada Wit's End'i bitirmek istiyorum diğer eşya olarak. Çok fazla lane'e gank attığım için koridor minyonları bana artık az exp vermeye başladı. Yani 1 gold veriyor. Yani bunu kesmenin bile manası yok. Bu arada hemen şu jungle eşyamı bitirmek istiyorum. 11'de kaldı. Arkamdan geliyorlar ama hadi bakalım. Yani çok zor bir maç. Güzel, en azından onu alabildim.
Greatest enemy.
Şu an 8'e düştü. Ya jungle'ımı da alıp bitirmem gerekiyor. Şu Jhin'i bir harcayasak çok güzel olur aslında. Hadi. Süper. Tamam, güzel. Gel bakalım mavi, onu bırak. Bana gel.
Without purpose.
Uğraşamam seninle. Hızlı bir şekilde Malzahar da itiyor. Allah'ım. Burayı almam lazım. Çok hızlı bir şekilde. Hadi artık. Burayı da aldım. 5'e düştü jungle eşyam. Ya bizim takımda arkadaşlar 0-4, 1-7, 3-6 nasıl fit diyorlar ya, durduramıyoruz. 4'e düştü jungle eşya sayısı. Hadi bakalım. Ve ben bu minyonları aldım diye bana 1 gold veriyor sistem. Yani sanki benim gidip koridor minyonlarını, yani benim takım arkadaşlarımın minyonlarını çaldığımı düşünüyor. Öyle bir şey yok halbuki. Ya bir de beni cezalandırıyor sistem yani, bakın.
Two foes, one.
1 gold veriyor ya. Yapabileceğim hiçbir şey yok. 9 gold, 1 gold veriyor. Sanki ben çalıyormuşum gibi. Ya bu sistemin ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Aslında doğru bir lojik ama şu an takımı ben taşımaya çalışıyorum.
Defend yourself.
Ve boştaki minyonları alıyorum. Niye bana hala beni durdurmaya çalışıyor sistem bilmiyorum. Şu an gerçekten güzel vuruyoruz. Gerçekten güzel tarıyoruz. Hadi bakalım. Şu Yasuo'yu bir alalım artık.
Master is an eternal student.
Nereye gidiyor? Ya bir git işine ya.
Base at orada.
Let your pride blind you.
Böyle bir ulti açıyorum. Vallahi ne var ne yok da alacağım. Öldü. Yapabilecek bir şeyim yok. Karşımda Evelynn var ve Evelynn 7-4-7 oynuyor. Rabadon, Lynch, Boğan falan hepsini almış. Lynch Bane'i pardon. Yani kağıt gibi bir karakter. Evet, orada Yasuo'yu kestik. Güzel oldu ama Evelynn de bizi kesti. Bir de kule hasarı falan yedik derken neyse, devam edelim. Evet arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde Guinsoo'yu bitirmek istiyorum. Guinsoo'yu bitirmek için de şu aptal jungle eşyasından bir tane kaldı. Hemen şu kurdu alıp Guinsoo'nun diğer eşyalarını alabilirim böylece. En azından slot açılmış olacak.
Strong.
Evet, sonunda bitti. Şükürler olsun. Şimdi 2600 gold'a ihtiyacımız var. Şu Evelynn'i hadi bakalım. Evelynn'e yetişebileceğim. Sıçra Q atacağım. Ah be, Evelynn'i yani bir saatlik daha atsam kesecektim ama kesemedim. Hepsi üstüme çullandı 4 kişi. Yani orada bir sıçrayla hemen Q ile kesip koşarak çıkmayı düşündüm ama arkamdan 2 kişi daha beni sıkıştırdı. Sıkıntı yok. Burada verecek de bir durum yok açıkçası şu an için. Sadece bizim takım evet kötü oynuyor. 1-8-0-5 ama taşımaya çalışacağız. Bakalım taşıyabildik mi? Şu an videoyu durdurup yorumlara yazabilirsiniz. Bu maç taşınır mı taşınmaz mı? Ya da siz olsaydınız ne yapardınız? Bakalım, doğmayı bekleyelim.
Greatest enemy.
Evet, doğduk arkadaşlar. Son bir 700 golda daha ihtiyacım var Guinsoo'yu bitirebilmek adına. Şu Shaco'yu hızlı bir şekilde teklemek istiyorum. Malzahar'ın canı da çok az. Gel bakalım Malzahar. Orada Yasuo, inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Geliyor beni Yasuo tekliyor ya. Gerçekten çok sinir bozucu oldu. Tam bir şey yapmaya çalışırken ve sistem beni 39 saniye boyunca maçtan men ediyor. Hani amaç ne bilmiyorum. Bakalım. Evet, doğduk arkadaşlar. Ultimi açıyorum hızlı bir şekilde. Yok, Shaco'ya dalmak istemiyorum. Aptal Shaco. Hepsi kaçtı. Malzahar'ın canı az. Ultisi olabilir. Dikkat etmem lazım.
Me.
Şöyle bir çarp atabilirsem.
God.
Ulti attı. Ya W bastım. Nasıl W'm çalışmıyor ya? Hadi hadi beyler. Hadi let's go. Evet arkadaşlar, tekrardan doğduk. Son eşya olarak da ebedi kılıç gideceğim. Artık her bir saati yaptığımda da güçlü vurmasını istiyorum. Hani bizim takım fitlemeye devam ediyor. Burada biraz sakin oynayacağım açıkçası. Hata yapmalarını bekleyeceğim. Sonra da penta atmaya çalışacağım. 10'a 5 gidiyoruz. Yani karşıda da çok sinir bozucu şampiyonlar var. Yok Shaco'ymuş bilmem neymiş. Neyse, yapacak bir şey yok.
Ebedi 2800 gold. O da son eşyamız olacak. Bakalım. Sadece sakin oynayacağım. Çok güçlü vuruyorum. Hızlı tarıyorum. Ama aynı zamanda da işte Master Yi'nin dezavantajı biraz kağıt gibi bir karakter. Karşı takım Baron'u aldı. Şu Shaco'ya bir şeyler yapabilir miyim bilmiyorum. Hani zaten üzerine atladığım an görünmez olacak. Bir de burst damage'im yok arkadaşlar. Hani sağ tık attığım anda tık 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 eritiyorum. Şöyle hemen aim'e at. Böyle bir şey yok ya. Saldırısı yok. Bırak beni. İnanamıyorum ya. Burada maçın sonuna gelmiş olabiliriz. Ya her şeyi bana atıyorlar. Yani ne kadar tehlikeli olduğumu görüyorlar ama artık ultisi yok. Malzahar'ın <laughs> Jinx de tarıyor. Sen bana ulti atarsan benim diğer takım arkadaşlarım da seni keser. Bizdeki Jinx güzel oynuyor. Eşyaları da fena değil. Burada hatalarını bekleyip bir anda bitirebiliriz. Yani 27'ye 40 gözüküyor olabilir ama yani yaptıkları bir hatada bir anda bitirilebilir. Bakalım. Evet arkadaşlar, tekrardan döndük. Şimdi buradaki minyonları biraz tutmaya çalışacağız. Bu minyonları tutmaya çalışırken de zaten kasmaya devam edeceğiz. Şöyle bir Q atıyorum. Olabildiğince ne var ne yok hepsini alıp bir 800 gold'a daha ihtiyacım var. Bakalım ya yine sakin oynamamız lazım. Yani buralara bizim vision'a ihtiyacımız var. Vision'ımız yok. Resmen hani kendi base'imize hapsolmuş durumdayız. Teemo'nun orada olmaması lazım. Totemlemesi lazım ya. Orayı değil. Hadi bakalım. O fake'i sıkıntı yok. Şöyle bir W atalım. Canımızı fullleyelim hemen. Tamam, güzel. O inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Orada var ya o kadar çok bir yere maruz kaldım ki ve son dakika gidip Jhin'in bana vuracağı tuttu. Resmen kanser oluyorum. Hadi doğmayı bekleyelim. Evet, doğduk arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Malzahar'a gitmek istiyorum. Ultisi olmadığını düşünüyorum ama evet, ultisi yokmuş. Demek ki öyle kaçtığına göre. Çok vuruyor. 200 gold'a daha ihtiyacım var. 200 gold sonra ebedi bitiyor. Hızlıca şurada çarpımı atıyorum. Güzel. Evan'ını aldık. Evet. Ebedi kılıcım da bitti. Bunları da hızlı bir şekilde almak istiyorum. Full build oldum. Tamam. Ya bu build'in tek eksiği on hit build'in arkadaşlar life steal yok. Ve canınız çok az oluyor. Şu an ebedi kılıcımı da bitirdim. Çok fazla sağ tık atıyorum ve sağ tıklarım 4'te 1 ihtimalle kritik vuruyor. Hadi bakalım neler olacak. Burada Ahri'nin vesaire satmaması lazım. Dikkat etmesi lazım. Ya böyle bir şey yok ya.
Mind and body.
Ya o kadar çok vuruyor ki karşı Shaco'nun şeyleri, box'ları. Onu bir harcamak istiyorum. Hadi bakalım. O sen ultini attığı zaman bana hiçbir şey yapamıyor Malzahar. Yani beni tutamadığı anda hiçbir şey yapamıyor. Hemen minyonları keserek devam. Evet. Burada hemen base'e girip canımı fullleyeceğim. Aynı zamanda şu elixir'i alacağım. Bu bana lifesteal de verecek. Devam ediyorum. Koş Master Yi. Burada artık bir şeyler olmasını umut ediyorum. Minyonlar çok fazla. Minyonları hızlı bir şekilde tutmamız lazım. Hadi Master Yi.
I will show you the path.
Evet, orada direkt üzerime atladı. Çok güzel, çok güzel. Hadi beyler. Hadi beyler. Hadi beyler. Süper. 4 kişi öldü ve sadece ben öldüm çünkü her şeyi benim üzerime atmaya çalıştılar. Şu kuleleri eritelim gençler. Hadi ya.
An enemy has been slain.
Kulelerim ayağa kalkıyor zaten. Karşı kuleleri harcamamız lazım. Maç çok heyecanlı bir ana geldi. Ne olacak bilmiyorum. Bu arada ayakkabıyı da satacağım. Ayakkabı yerine de buradan bir tane Youmuu almak istiyorum. Çünkü bu bana zaten bir movement speed verecek. Aynı zamanda Youmuu'ya basarak da hızlanabileceğim. Bir tane daha elixir alacağım. Param yeterse, 500 gold'um daha olursa. Şu an 380 AD'm var. 2.18 saldırı hızım var. %25 kritik hasarım var. 10 hit bir burada build yapmış olduk. Şu an gerçekten çok güçlüyüz arkadaşlar. Hele bu Youmuu ile beraber. Vermek istemiyorum bu maçı. Elimizden geleni yapacağız. Let's go. Ya burada dikkatli oynamamız lazım. Kesinlikle satmamamız lazım. Satarsak çok kötü olur.
Anger gives motivation without purpose.
An enemy has been slain.
Niye bizim
Keep up.
süper. Süper. Base atalım. Hızlı bir şekilde. Kulelerimiz yanıyor.
Doubt
Bu kule yanma muhabbeti neymiş anlamadım açıkçası ya. Ya çok da sağlam olmasını istemiyor herhalde. Herhalde kule ayağa kalktığı zaman. Ayağa kalksın ama çok da sağlam olmasını da istiyorlar herhalde. Kule durduğu yerde yanıyor arkadaşlar. Ben bu özelliği yeni gördüm açıkçası.
in me.
Herhalde ayağa kalkınca bir süre daha ayakta dursun mu istiyorlar. Yani ne mantıksa.
Has destroyed a turret.
Your team has destroyed a turret.
Ve gene yandı bu kuleler.
Your inhibitor has been destroyed.
İyiymiş. Evet. Sen ona ulti atarsın ama öyle bir şey yok. Hemen keselim bunu. Şöyle bir W atalım. Ya onun peşinden koşmayacağım. Süper. Hadi. Hadi arkadaşlar.
Has respawned.
50 saniye o yok. 40 saniye aynen. Hem Malzahar yok hem Shaco yok. Bu maçı alırız. Net alırız. Tara, Tara Jinx. Dikkat et, dikkat et. Of, 760 gold aldık. Ultimi basıyorum. Hadi, hadi beyler. İşte bu be. Bu video like hak etti arkadaşlar. Master Yi ile taşıdık. Erken seviyelerde hepsini kestik. Ve late'de de kuleleri almayı bildik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı sakın unutmayın.